İlkokul. Ay annem ne güzel bir tane tost koymuş. Afiyetle yiyeyim. Hmm. Çok güzel.
Ama İstanbul'un ilk ihalesini yapmışlar.
Elimi yıkadım ben koronavirüsü var diye. Arkadaşım sen de ister misin? İsterim. Al bakalım o zaman. Evet. Şimdi bir tane daha toş parçası kalmış. Onu da yiyeyim ya, bir şey olmaz. Mis. Çok güzel. Bunları tabağa koyayım ya aynı işi. Ortaokul. Bakalım annem ne koymuş. Kurabiye. Severim. Çok güzel. Çok güzel, mis mis. Evet. Bunların hepsini göme göme yiyeceğim. Çok güzel. Çok güzel. Sen de canın çekti değil mi? Rüyanda görürsün kardeş. Bekle vereceğim. O. Hı. Bak. Sen olsun. O. Çok güzel yapmış annem be. Afiyetle yedim. Hı. Güzel. Bitti bakalım. Çantama koyayım. Ah, çantam. Heh. Lise. Lan kardeşler. Akşam mahallede maç yapacağız ha. Gelirsiniz değil mi? Sen gelirsin, sen de. Tamam. Çocuklar beslenme saati. Aa, hayal kuruyordum. Şimdi ay, yemek hayali kuruyordum. Hayal kurduğumda gitti va. Tuz yiyeyim bari. Tuz koymuş annem. Deli değil ama. Çok güzel. Tuzu severim.
Tamam. Güzel. Ay dilimi ısırdım ya. Ay şuradan ne koymuş başka? Bu ne lan? Bakayım başka ne koymuş? Peçete koymuş. Aslan annem be. Elimi elimi temizlemek için peçete koymuş be. Onu çok seviyorum ya. Çok seviyorum be. Bak seksen tane çıktı anasını satayım ya. Bu nedir arkadaş ya? Kamera arkası. Ya, ya resmen bilmem. <laughs> Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsunuz arkadaş ya? Akşam açacağız. Geliyorsunuz mu? Gelmiyorsanız bana ne? Zaten tuz koymuş annem. Hayalleri daldım annem. <laughs> Onu yaptız da şimdi kamera arkasına başladık ondan. Anne! Ay! Ay! Aa! Arkadaşım sen ne istiyorsun? Şeker istemezsin arkadaşım. Ben gidiyorum. Çok komik. Neyse. Kamera arkasındayız. Sen mahallede maç yapacağız. Gelirsin ha.